Amacınız ne? Gelin dostlarım, sizlerle açık açık konuşalım. Önce ben diyeyim diyeceklerimi. Samimi olarak konuşalım. İlgilendiriyor mu seni İslam dini dostum? İlgilendirmiyorsa gene de çok değerlisin benim için. Ben çok değişik bitkiler yetiştirdim Antalya'dayken. Konuşurdum onlarla ve çok sevinirlerdi. Kanarya'da yetiştirdim Norwich türü. Çok yavrular büyüdü elimde, dolaşırlardı omzumda, yüzümde. Van kedim de vardı pamuk yığını gibi. Bir gözü mavi, bir gözü sarı. Uzun yıllar hiç ayrılmadı yanımdan. Ya akvaryumumdaki dev tül kuyruklar, aslanbaşlar. Anlamışsındır artık. Allah adıyla bildiğimizin tüm yarattıkları çok değerlidir benim için. Öyleyken İslam dini senin bugüne kadar duyduğun Müslümanlıktan gerçeği itibarıyla çok farklı olmasına rağmen sen bunu hiç araştırmadığın için bilemiyorsun. Şekle ve lafına bakıp mantığına yatmadığı için söylenenler, aklı olan insanın İslam dini gerçeğini reddedemeyeceğinin farkında olamıyorsun. Olsun. Farkında olmasan da yeryüzünde halife oluşunun anlamını nasıl sevmem dışlarım seni? Bildiğim kadarıyla her alanda yardımcı olmak isterim sana. Seve seve. Gerekenleri araştırmaman, sorgulamaman, ön yargılı yaklaşımın zaten senin başına ileride yeteri kadar bela olacakken niye burada bir de ben sana yük olayım? Var hiç olmazsa bugünlerini güzel geçir, güzel dostum. Yalnızca ihmal ettiklerinin ağır faturasına katlanmak zorunda olacaksın, o kadar. Ya sen dostum, niye ilgileniyorsun dinle? Ölünce paçayı cehennemden kurtarıp cenneti kotarmak mı amacın? İki takla bir bakla namaz kılıp, arada biraz aç kalarak oruç tutmuş olup imanlıyım diyerek cenneti kotarabileceğini mi sanıyorsun? Bak dostum, kesin gerçekleri fark edelim. İnsan dünyaya geldiği anda onun sonuçta cennete gidip gidemeyeceği belirlenmiştir ve bu daha sonra da kesinlikle değişmez. Ana rahminde 120. günde beyninde açığa çıkan bir programlama sonucu olarak ya beyninin ürettiği ve ruhuna yüklediği bir dalga türü Ruhunda bir katman oluşturarak senin sonuçta cennet denilen boyuta geçmeni sağlayacak ya da bu dalga türü beyninde üretilmediği için ruhun bundan mahrum olacak, bu yüzden cennet boyutuna geçemeyeceksin. Bu ben de dahil tüm insanlar için geçerli olan sistem ve mekanizmanın işleyişi sonucu. Bunun daha geniş izahı var. Mekanizmanın işleyiş düzeni var. Fakat konuyu dağıtmamak için detaya girmiyorum. Diyeceksin ki öyleyse ben niye ibadet edeyim? Ne olacağım belliyse. Bak, kısaca anlatayım. Yapacağın tüm ibadet adı altındakiler hep senin kendin için, gökteki bir tanrıyı memnun edip gözüne girmen için değil. Sağlıklı olman için nasıl gıdana dikkat etmen zorunluysa, bir yarış kazanmak için nasıl onun antrenmanını yapmak zorundaysan, bir koltuk kapman için nasıl onun pahasını ödeyebilecek şekilde çalışmak mecburiyetindeysen, ölüm ötesinde elde edebileceklerin de ancak bu dünyada bu beyne sahipken yapabileceğin çalışmalara bağlıdır. Gökten ferman yollayan Göktürklerin gök tanrısı var olmadığı için her şey senin çalışmalarına kalmıştır. Tüm geleceğinde bugün ortaya koyacaklarının sonuçlarını yaşayacaksın. Cehennemin ateşi de içinde yanıyor, cennetin güzellikleri de şuurundan kaynıyor. Bugün hangi tür davranışları ortaya koyabiliyorsan, yarın da onların sonuçları karşına çıkacak. Yüz yüze geleceklerin senden üreyenler olacak. Cebrail de var hakikatinde, Azrail de, Münker Nekir de. Yarın bunlarla çeşitli aşamalarda yüz yüze gelecek, kiminle ülfet edip kiminden de azar işiteceksin. Bu nasıl olacak düşündün mü hiç? Yönelişinde Fatiha'nın anlamını tefekkür etmeden nasıl feth olur gerçekler sana? Yaptığın ancak namaz kılmak olur. Salatı ikame hiç değil. Okumadın mı? Feveylün lil musallin ellezine human salatihim sahun. Vay haline o adet diye namaz kılanlara ki onlar iman edenin miracı olan salatlarından, okunanların manasını yaşamaktan kozalıdırlar, gafildirler. Maun suresi 4-5 ayetini Kur'an'da.
Çok musalli vardır, eline yorgunluktan başka bir şey geçmez. Çok oruç tutan vardır, açlıktan başka bir şey yaşamaz. Uyarı ve işaretlerini duymadın mı? Bilmiyor musun? Dedikodu, gıybet ve insanları hor görmeyle tuttuğunun oruç olmayacağını duymadın mı? Taklitle, adet diye yapılan fiiller kesinlikle dini uygulama olmaz. Yaptığını bilinçli olarak yapmasan ve hikmetini kavrayamasan bile yapılması gerekliliğini iman ederek ve hakkını vererek tatbik etmek zorundasın. Semeresini almak, neticesine ulaşmak istiyorsan. Zira bunları yaptın diye sana dışarıdan biri bir şey vermeyecek. Sen sadece yaptığın işin hasılasını elde edeceksin. Tıpkı bal yiyenin yediği baldaki özelliklerin sonuçlarını yaşaması gibi. Bal yedin diye dışarıdan sana bir şey verilmiyor. Allah Resulü Allah adıyla işaret edilenin yaratmış olduğu sistem ve düzenin işleyiş mekanizmasına bağlı olarak gereken bilgileri sana duyurmuş. Senin bu bilgileri değerlendirip gereği şekilde yaşaman sana Allah hidayetinin ve Resul şefaatinin ulaşması demektir. Bu ilmin gereğini uygulaman, ilmi değerlendirmen demektir ki bu hal ile şükür demektir. Aksi ise nankörlüktür. Nankörlük değerini bilmemek veya değerlendirmemektir. Lütfen anla artık demek istediklerimi ve kendini kandırmaktan vazgeç. Kafandaki Tanrı ve Peygamberi sistemine dayalı atalarından gelen din anlayışından arın. Aklını, mantığını kullanarak Hazreti Ali, Abdülkadir Geylani, Hacı Bektaş Veli, İmam Gazali, Mevlana, Yunus ve daha nice erenler gibi Allah'a, Resulüne iman et. Kur'an'ın ruhunu okumaya çalışarak gerçekleri gör, kavra ve gereğini yaşamaya çalış. İki boyutlu Farisi kaynaklı namazı kılma kavramından üç boyutlu salatı ikame etme yaşamına şuursal geçiş yapmaya çalış ki miracın kapıları açılsın. Orucun aç kalmak demek olmadığını fark et ki hakikatinden zahir olsun samediyet nurları. Somut alemin sistem ve düzenini, hikmetini fark et ki batın olanın nasıl zahir olmakta oluşunu değerlendirebilesin. Zahir, batının ne olduğunu kavramana vesile olsun.
Ben tasavvufla, sufizmle ilgileniyorum diyen sen dostum. Ömrün mecazlar, sembollerle harcanıp giderken sen onların işaret ettiği gerçeklerin hiç farkında olmadan bal zikrini günde 1000 defa çekip de balı tadamamış adam gibi geçip gidiyorsun dünyadan. Oysa sana bal zikrini vermişler. Ne olduğunu bilip, bulup, yiyesin de güzelliklerini yaşayasın diye. Daha nice kere tekrar edeceksin balı. Ne zaman okuyacaksın şu ayeti? Tefekkür edeceksin anlamını, kavrayacaksın sırrını. Hissedip yaşayacaksın da üstelik hazmedeceksin yaşadıklarını. Var bir düşün üzerinde istersen. O Allah ki yedi sema yarattı ve arzdan da onların bir mislini. Emir, hüküm, iş onların aralarından sürekli kesintisiz inzal olur. Talak Suresi 12. 21.11.1998 New Jersey, USA.